Selamlar dostlar. Bugün 13 Şubat Salı günün maçlarıyla karşınızdayım. Şampiyonlar Ligi yaklaşık 2 aylık bir aranın ardından döndü. Bugün son 16 turu maçları var. İlk maç Kopenhag Manchester City. Ben bu maçta karta yöneleceğim. 3.5 ve 4.5 üst kart öneririm. Kopenhag sert bir futbol oynayacaktır. Manchester City'nin darlayıcı oyununa karşı, Manchester City'nin boğucu oyununa karşı sert oyunla yanıt verecektir. Bu da kartları getirecektir dolayısıyla. 1.53 orandan banko olarak 3.5 kart üst alınabilir. Riskli tahmin olarak da 4.5 kart üst. Bu iki tahmin. Skor olarak da 3-0, 2-0, 3-0 gibi Manchester City galibiyeti öneririm. Manchester City bence bu maçta gol yemeyecektir. Kopenhag'a güvenen çok fazla arkadaşımız var tabii ama Manchester City böyle maçları oynamayı iyi biliyor. Ben bu maçta Manchester City'nin gol yemeden kazanacağını düşünüyorum. Özellikle erken gelebilecek bir gol Kopenhag'ın direncini iyice kıracaktır. Ve sert oyuna yönlendirecektir Kopenhag'ı. Bu da kartları getirecektir. 3.5 ve 4.5 üst kart öneririm bu maç için. Günün ikinci Şampiyonlar Ligi maçına geçecek olursak Leipzig Real Madrid. Real Madrid'de Bellingham'ın oynamayacağı konuşuluyor. Sakatlandı o da son maçta. Leipzig de Manchester City'nin ardından grubu ikinci olarak tamamladı. Tabii o grupta Manchester City, Leipzig, Young Boys ve Kızıl Yıldız vardı. Sıralama hemen hemen belliydi. Sadece üçüncünün kimin olacağı konuşuluyordu. Üçüncü de orada Young Boys oldu. Kızıl Yıldız dördüncü oldu ve elendi. Benim bu maç için tahminim korner üst gelecektir. 8.5 ve 9.5 üst korner bence bu maçta girilir. İki takım da bol korner atan bir takım. Onun dışında taraf olarak sanki berabere gibi geçiyor benim içimden bu maç. Ev sahibi 1.5 üst de öneririm. Burada 1.86 orandan ev sahibi 1.5 üst ama ilk tahminim burada korner olacak. 8.5 üst korner. Skor olarak da 2-2 gibi bir skor bekliyorum. Leipzig 2 gol atacaktır. Tabii Real Madrid de karşılık verecektir buna. Bu maç için tahminim 8.5 üst korner ve ev sahibi 1.5 üst, skor olarak da 2-2 gibi bir skor bekliyorum. Burada maç berabere bitecektir. Real Madrid tabii bu kulvarda Real Madrid'i karşımıza almak da öyle kolay olmuyor ama ben bugün Leipzig'e güveniyorum. O da bir Alman takımı sonuçta. Önemli yıldızları da var. Korner üst ve ev sahibi 1.5 üst bu maç için tahminim. Üçüncü maça geçecek olursak tabii bülten de kısır. Şampiyonlar Ligi maçları var sadece. Bristol City Southampton. Southampton da küme düşmüştü. Bu sene muhtemelen geri çıkacaklar. Onların da yokluğu belli oluyor Premier Lig'de.
Benim bu maç için tahminim karşılıklı gol var. İki takım da gol atacaktır bu maçta. 1.59 oranından karşılıklı gol var girilir. Bence gelecektir. Southampton kazansa bile 2-1, 3-1 gibi kazanacaktır. Veya 3-2. Ama gollü bir maç olacaktır. Bu maç için tahminim karşılıklı gol var. Son maçımız basketbol maçı. Bu maçı da maç fazlalığı olsun diye ekledim. Dikkatimi çekti bu maç. İlk iki sıradaki takım oynuyor. Chemnitz ile Bayern Münih. Deplasman takımı lider sürpriz bir şekilde. Bu senenin flash takımı. Benim bu maç için ilk tahminim 159.5 üst. Burada 1.52 orandan 160 sayı var girilir. Özellikle Bayern Münih yüksek sayı atacaktır. Tabii buna deplasman takımı da karşılık verecektir. Onun dışında bu oranlar bana biraz absürt geldi. Yani ben deplasman takımının öyle çok fazla fark yiyeceğini düşünmüyorum. Başa baş geçecektir maç. Deplasman 12 fark yemez burada 1.45'ten bence alınır. Onun dışında 159.5 üstte bu maç için diğer tahminim. Bugünün tahminleri bunlar da. Herkese bol kazançlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.